Cümleten selamünaleyküm. Yeni Gamba full setli stiğimizi sizlerle beraber açılış videosunu yapıyorum. Video çok uzun olmasın diye hemen hızlıca şu bantlardan kurtulalım. Şurada.
Açabilirsin.
Evet. Şunları kenara hemen hızlıca kaldıralım. Arabada pişmiş sıcağı.
Evet. Evet.
Şunu da kaldıralım. Şunu da. Bunda çift bağlantı varmış ama bunu sormam lazım. Ne olduğunu ben de anlamadım. Şurası bilek ağrıtıyordu. Stick komple full bildiğiniz gibi metal kasa. Altı da. Bakın bu joystick Gamba Gravet, yok, Gamba'nın neydi bu? Gravity miydi? Sessiz olanı. Bakın şimdi. Normalde switchlerde bak ses olur. Bak bunda ses yok. Ve sertliği de gayet iyi ya. Bak üzerine bantlar bile hala duruyor. Bunların hepsi orijinal Gamba'dır arkadaşlar. Bunun içerisinde de aynen size böyle parçalar gelecek. Gamba'nın isterseniz yuvarlak bal topu, bu bed top diye geçer. Bu bal top diye geçer. Arkadaşlar bunlar Japon parçaları. Japon sticklerinde kullanan parçalar. Birebir orijinaldir. Kesinlikle bizde kopya ürün yoktur arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir detay. Yani paranızı çöpe atmayın arkadaşlar. Kopya ürünler ucuz diye sakın almayın. Yani bu ürünler sizi yıllarca rahatlıkla götürür. Tabii ki bunu vurmayacaksınız, kırmayacaksınız. Yani sinirlenip de böyle bam güm şey yaparsanız, vurursanız kusura bakma, bir tarafı kırılır.
Ama bu kolay kolay bozulacak bir malzemeler değiller kesinlikle arkadaşlar. İçerisinden Gamba'nın bu orijinal çıkıyor içerisinden. Sanwa'da bu parçalar yok mesela. Bunun içerisinde gate parçaları orijinal şekilde yuvarlak, sekizgen, bir de içerisindeki dörtgen olmak üzere 3 tane gate'i var yanında. Yanında yine yedek yay var. 2 tane yedek yay var. Yedek yay isteyenler için. Yanlarında öpücükler var. Bunlar çok gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Şu zaten stiği hiç içerisine sökmene gerek yok. Burada bunun bu yuvası var. Bunu buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Hemen ben size örnek bir tanesini hemen şöyle göstereyim. Bunun zaten yeri hazır. Bu şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz. Şunu da şuradan sıkıyoruz. Şuradan gösterelim. Yönü nereymiş? Buradan sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi olaya bakın. Bunu güzel yine bir sıkayım. Bakın şimdi masaya bakın. Yapıştı mı? Bak. Böyle tam böyle oturduktan sonra tamam. Kesinlikle ırganmaz. Bir tanesini de buraya koyuyoruz. Ben şu an size göstermek için yaptım. Bu kesinlikle hareket etmiyor. Tam istediğimiz gibi. İşimiz bitince arkadaşlar şu yanında kulak çıkıyor. Şunu kaldırıyoruz. Hop bırakıyor. Bu kadar güzel. Şimdi videoyu durduracağız. Bilgisayarda çalışma performansı ile ilgili size hemen bir kısa video yapacağım. Onu da izleyelim.